Mila ne yapıyorsunuz? Allah Allah, bu çocuk nerede ya? E bu ne böyle bilgisayarda? Ne bu, Angela'nın fotoğrafı var burada. Angela'nın oyununu mu indirmiş acaba Mila ya? Ay inanmıyorum Mila sana ya. Gene mi gittin o Angela'nın şeyini indirdin ya? Ay telefonum da burada kalmış. Hii, bu ne böyle ya? Angela mı aramış Mila? İnanmıyorum. Angela'nın burada da oyunu var. Her yere Angela sarmış. Bütün elektronik aletlerin içinde Angela var. Ne yapacağız ya şimdi? Ay her yere de gelmiş. İnşallah evimize gelmez ya bu. Ay gideyim de şunlara bir haber vereyim. Nereye gitti bunlar ya? Telefonu da alayım da bakalım ararsa falan bizi Angela açarız ya. Nereye gittiler bunlar? Mila, Hakan nereye gittiniz ya? Bakın elimde neler var bakın ya. Mila, Hakan size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ben
Ya ne oldu, ne yapıyorsunuz siz şimdi, kitap okumanın sırası mı? Bak Mila ne yapmış ya. Bak şimdi, bak ne açıyorum şimdi, bakın. Bakın ne var telefonda.
Aa!
Evet Angela var, Angela. Mila sen sen mi aradın Mila Angela'yı?
Kim?
Bak ne kadar da oyun oynuyor ya. Mila sen niye arıyorsun şimdi anneciğim gece gece Angela'yı? Ya evimize gelirse? Bak gözlerini mözlerini büyütüyor ya. Sen kesin bunu oynadın. Bakın gelin size bir şey göstereceğim. Gelin peşimden.
Ne göstereceğim?
Bakın nerede bak. Gel gel.
Hadi Mila gel.
Neler göstereceğim size, neler göstereceğim. Ha bütün elektronik aletlerin hepsinde Angela var Hakan.
Aa.
Hepsini ele geçirmiş Angela. Bakın burada da var. Bakın bilgisayarda da var. Bakın burada da var. Mila sen bu bilgisayara da mı elledin? Buna da mı indirdin anneciğim ya? Her yerde Angela olmuş. Ya bak böyle kötü davranırsanız ona, burada indiriyorsunuz bir de kötü davranıyorsunuz, öyle böyle vuruyorsunuz, sonra evimize falan geliyor. Tamam mı? Mila niye şimdi sen indirdin bakalım anneciğim, sen bilgisayara söyle bakalım. Mila anneciğim söylesene neden indirdin diye sana soruyorum.
Ama anne benim canım sıkıldı. Unuttum.
Ya neden her sıkıldığında sen Angela'ya mı indireceksin anneciğim ya? Hii, telefonumuzda, telefonu nerede unuttuk galiba, telefon çalıyor.
Koptum geri.
Ay gideyim de şu telefonu bulayım. Nerede bu telefon ya? Nilya da ellemese bari. Anneciğim ellemedin değil mi telefona? Durun bakalım bulalım. Nerede? Aa, burada da yok. Nerede Hakan telefon? Sen de miydi Hakan, elinde miydi ya?
Nerede?
Bir de beni kandırıyorsun.
Ben
Gerçekten Hakan inanmıyorum sana ya. Angela arıyor bak Hakan, sen de gizliyorsun, sen de bu işin içindesin. Biliyordum zaten. Al çabuk konuş şu Angela'yla ya.
ben aramadım.
Konuş bakalım ne diyecek.
Mila konuşsun ya. Mila konuş.
Mila'ya ver, Mila konuşsun ya. Al anneciğim de konuş.
Angela ile konuş.
Konuş, gelme evimize de.
Gel buraya.
Mila ne yapıyorsun? Ben sizin eve doğru yola çıktım, geliyorum.
Gel kupon. Buraya. Masal ver. Masal okutalım.
Mila ben kapıdayım, kapıyı aç, geldim şimdi.
Ee, masal okuyacağız tamam mı birlikte?
Mila anneciğim eve geldim diyor, kapıdayım diyor. Ne masalı Mila, kapıdayım eve geldim diyor. Bu masal oynamak için gelmez ki, bu ancak abur cuburları çalmak için gelir.
Masal oynayacağız tamam mı? Masal oynayacağız.
Yürüyün, yürüyün, şu kapıları falan kilitlememiz lazım. Kesin geldi bu bizim eve.
Mila an anneciğim Angela'ya gel gel yapıyordum. Gördüm vallahi seni Mila ya. Gördüm, yakaladım seni. Çabuk yürü, balkonun kapısını da kapatalım. Kesin geldi değil mi buradan? Dur bakalım delikten bakayım. Ay Mila gerçekten delikten gözüküyor Angela'nın geldiği. Bak bir de bak, kesin bu hayvanların içinde burada Angela'nın fotoğrafı da var değil mi Mila? Ben biliyorum seni. Yürü gel şu kapıyı kapatalım ya. Neredeydi bizim abur cuburlarımız? Kesin abur cuburları almaya geldi bu Angela. Nereye gitti? Nila sen ne yapıyorsun orada? Burada var mı? Şuradaki pencereyi falan da kapatalım. Her yeri kapatalım ki gelmesin. Kesin bu pencereden de çağırırsın sen şimdi bunu ya. Dur şunu da kapatalım güzelce. Burayı kapattık. Mila sakın kapıları pencereleri açmak yok, tamam mı? Bak Angela kapımızda bekliyor bizi. Gideyim şuradaki kapıları da kapatayım ya. Neredeydi bu balkon, neredeydi? Buradaydı. Bunun kapısı kapalı mı? Bunun kapısı da kapalı. Tamam o zaman her yer kapalı. Nereye gittiniz çocuklar? Niye yanımda değilsiniz? Mila, Hakan, nereye gittiniz? Nilya ablan nerede? Hakan nerede? Anneciğim baban nerede? Eyvah eyvah, bunlar kesin gene kayboldular ya. Angela mı aldı götürdü bunları? Gideyim bir kapıya bakayım bakalım Angela nerede ya? Angela burada mı acaba? Evin içine mi girdi yoksa? Ay burada Angela yok ki. Nereye gitti bu Angela? Demek ki kesin evin içine girdi gizlice ya. Ben kapıyı kapatırken mi açtı acaba Mila kapıyı? Nereye gittiniz? Mila, Hakan, Nilya ablan nerede? Baban nerede? Anneciğim nerelere saklandı bunlar ya? Ay kesin geldi Angela bunları oyunun içine falan mı soktu gene ya? Ne yaptı ya? Neredesiniz çocuklar? Size sesleniyorum. Ay sesleri de geliyor. E sesleri nereden geliyor o zaman? Buralarda yoklar ki. Mila, Hakan. Aa bak gene sesleri geldi. Pe- perde mi kıpırdadı sanki? Sanki perde kıpırdadı. Ay perde kıpırdıyor. Kim var burada? Angela çıkmasa bari buradan ya. Gene mi Angela çıkacak? Dur, aa biri perdeyi tutuyor. Ya bıraksanız da şu perdeyi kim tutuyor? Mila sen misin? Mila sen misin oradaki? Ay perdede gerçekten biri var ya. Mila'nın da sesi geliyor ama Mila olabilir mi acaba? Şuradan bir gizlice bak. Mila gerçekten beni korkuttun anneciğim ya. Sen miydin? İnanmıyorum sana ya.
Arkanı gör.
Mila anneciğim, Angela gelmesin diye bütün kapıları kilitledim.
Arkanı gör, arkanı gör.
Döneyim tamam, bir dakika dönüyorum o zaman. Nilya bu ablan gene bir şeyler karıştırıyor ya. Baban nereye gitti anneciğim? Baban Angela kaçırmış olmasın. Mila.
Arkanı gör, arkanı gör.
Tamam dönüyorum dönüyorum. Bak yine saklanıyor, gene saklanıyor bu kız ya. Mila anneciğim orada olduğunu biliyorum. Çık artık şuradan. Babanı arayalım seninle birlikte. Nilya bu ablanı hiç akıllanmıyor ya. Gene çağırmış Angela'yı, bir de saklanıyor, bizim başımıza saracak bu Angela'yı ya. Gel şuraya gel. Gel gidelim, babanı bulmamız lazım. Anneciğim baban yok. Hakan neredesin Hakan? Mila'yı buldum, seni bulamadım bir tek ya. Angela mı kaçırdı, oyunun içine mi koydu acaba onu ya? Bakayım bakalım burada Hakan'ın fotoğrafı falan var mı? E burada olmadığına göre yok demek ki. Mila.
Mila kedi taklidi yapmanın sırası değil. Çünkü neden biliyor musun? Angela babanı kaçırmış olabilir. Ay buradan bir yerden sesler geldi. Mila gel şuradan bakalım, şuradan balkona bakalım Angela orada mı diye. Kesin buralarda bir yerlerde Angela ya. Dur bakalım şuradan bir balkona bakalım. Hii, Mila anneciğim Angela balkonda. Açma sakın kapıyı. Açma anneciğim açma, gel kilitleyelim kapıyı. Mila balkonda Angela, o zaman dur, daha babanı kaçırmamıştır. Baban nereye saklandı mı o zaman kesin. Korkudan saklanmış olabilir baban ya.
Gözünü kapat.
Mila sen de mi saklandı? Gözümü kapatamam anneciğim, buradan görüyorum seni. Hadi gel gidelim babanı bulalım ya. Baban çok korkmuştur şimdi tek başına. Kesin gitti saklandı evin içinde bir yerlere. Nereye saklandı bu adam gene ya? Nilya gelsene anneciğim sen de buraya. Babanı arıyoruz hep birlikte. Eyvah eyvah, bak bu Angela yaptı kesin. Gene babanı bayılttı ya.
Ondan bana seni kaparım bu.
Bayıldı mı, ne oldu? Mila dur tekle bakalım babanı ya. Orada Angela mı var? Mila Angela var gerçekten orada ya. Mila Angela nereden çıktı şimdi, geldi babanı bayılttı hemen. Sihirli şeker falan mı verdi acaba ya? Hakan uyansana Hakan, hala da uyanmıyor baban ya. Niye uyanmıyor bu baban? Ay Mila gerçekten çok... Ay çok korktum, beni de korkuttunuz ya.
Ne oldu?
Hakan sen neredeydin? Korkudan kaçtın, bayıldın zannettik. Angela mı kaçırdı yoksa seni?
Ya Angela bir şey verdi böyle şeker gibi. Ben de yedim onu.
Ay sihirli şeker mi verdi yoksa sana ya?
Sihirli şeker verdi.
Garip garip sihirli şekerleri var bu Angela'nın. Kesin onlarla bayılttı seni. Mila bak şimdi de Mila'yı da bayılttı. Mila sen şaka yapıyorsun. Kesin gördüm çünkü burada Angela yoktu anneciğim ya. Dur bakalım baban nereye götürdü acaba? Oyunun içine mi aldı Hakan seni?
Ya böyle bir pembeli böyle değişik bir evin içinde.
Pembeli o kesin oyunun içine aldı seni ya. İnanmıyorum ya.
Aynı aynı böyle yatak vardı.
Yatakta mı? Yatağı vardı, tuvaleti falan var onun.
Evet. Önüm, önümden böyle pastalar masalar geçmeye başladı.
Yemek yeme mutfağı var.
Bir şeyler oldu, anlamadım.
Aa gerçekten seni oyunun içine sokmuş ya.
Bir de dövüyorlardı beni böyle tak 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 yaptılar, vuruyorlardı, dövüyorlardı böyle.
Ay sen ondan mı bayıldın Hakan ya? Kesin seni oyunun içine aldılar da böyle pıt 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 pıt. Angela da sana vurdu işte. Siz öyle oyunda böyle Angela'ya vurursanız o da alır sizi oyunun içine, size böyle pıt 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 yapar.
Ya bir daha aramayın, çağırmayın, bir şey yapmayın bu Angela'yı ya.
Mila hep Mila'nın yüzünden. Ben şimdi bütün numaralarını engelleyeceğim Angela'nın buradan. Tamam mı? Ben şimdi buradan engelliyorum Angela'yı. Siz sakın bir daha aramayın. Bakın şimdi engelleyeceğim ben onu. Tamam engelledim artık. Mila burada bir sürü karakter var. Mila hepsini arayacak şimdi Hakan.
Mila arama.
Bak gel gel diyor gene ya Mila. Dur ya arama.
Gidelim kalkan kek. Nereye gidiyor?
Gizemli eve.
Nereye mi gidiyor kalkan kek?
Hakan hemen gitmemiz lazım. Çok uzaklaşmış olamazlar.
Hadi gidelim.
Buralarda bir yerdeler kesin ya. Kesin burada bir yerdeler Hakan ya. Ya gördüm onu ya.
Ya kaçırdı ya vallahi.
Elinden tutuyordu, götürüyordu onu. Hakan biraz daha hızlı ilerlememiz lazım.
Hızlı ilerleyelim, evet.
Buralarda bir yerlerde olduğunu kesinlikle biliyorum. Ya az önce telefondan baktım.
Evet.
Telefonda arama kaydı vardı.
Evet.
Kesin Mila çağırdı onu, evet.
Aa.
Gizemli eve gideceğiz falan dedi. Nilya sen korkma, tamam mı? Hemen gideceğiz şimdi, ablanı bulacağız.
Tamam hemen koşalım.
Ha, hızlı hızlı gitmemiz lazım. Kesin buralar, kesin buralarda bir yerlerdeler Hakan.
Şurada mı acaba?
Baksana uçak falan geçiyor buradan ya. Ay bir şeyler geçiyor gökyüzünden. Aynen. Ay gördüm sanki, hızlı olalım Hakan, koşalım. Kesin buralarda bir yerlerdeler.
Hadi Tarkan kedi durdu. Annemler bizim peşimize gitti.
Hakan bu Mila nereye gitti ya? Bunu bulmamız lazım Hakan.
Ya nerede bu çocuk ya? Çocuğu bulamadık.
Hızlı yürümemiz lazım.
Hızlı yürü, koş hadi.
Baksana Nilya da çok korkuyor. Etrafa bakalak ol, tamam mı? Kesin buralarda bir yerlerde saklanıyorlar.
Evet.
Annemlere atlattım belki arabanın gözlerine. Yok Tarkan ket. Neyse Tarkan ket yok. Buldum Tarkan ket seni.
Hakan gerçekten nereye gitti bu çocuk? Bütün etrafa bakıyorum, hiçbir yerde yok ya.
Ya bulam bulamıyoruz da.
Burada arabaların arkasına falan mı girdi acaba? Ya gelin bakalım şuraya bir bakalım bakalım buralarda olabilir mi acaba?
Ya buralarda çamur ya.
Ay şuralara falan bir bakayım bakalım. Buralarda bir yerlerdeler mi acaba ya? Kesin burada bir yerde olabilir. Hakan ya sen görebildin mi burada etrafta birini?
Burada mı? Hayır ben göremedim. Çamura basarsın, dur dur.
Ay gerçekten baksana çamurlar var. Mila'nın sesi mi geliyor acaba Hakan?
Aa, sesi geliyor.
Sanki sesi geliyor gibi ama ne taraftan geliyor? Parkta mı kaldı acaba? Bu tarafa doğru mu gitti? Nereye gitti ya? Ay Hakan yürü yürü bak, kesin bu ara sokaklara falan girdi.
Nerede bu?
Kesin oradan bir yerden sesi geliyor.
Ya bu gize, gizemli eve falan götürmesin bu.
Ay gizemli eve mi götürdü acaba ya? Kesin gizemli eve götürdü.
Benim aklıma ilk orası geldi.
Buralarda. Neredeydi bu gizemli ev, sen biliyor musun Hakan?
Biliyorum, sen beni takip et. Gel.
Tamam ben seni takip ediyorum şimdi, tamam mı? Gidelim gizemli eve. Bu, bu kesin orada bir yerdeler. Tamam mı?
Kesin bak kesin.
Ya gizemli evde olmasa bile evin etrafında bir yerdeler kesin. O yüzden gizemli evi bulmamız lazım.
Zaten şimdi biraz hızlı yürürsek tam girerken yakalarız yani, görürüz yani. Bakın.
Evet doğru söylüyorsun.
Aynen.
Zaten evden çıkalı çok olmamıştı Hakan ama acaba oraya mı gittiler? Acaba evin içine mi girdiler yoksa dışarıda bir yerdeler mi ya?
Yüzde yüz orada ya.
Bilemiyorum ki. Önce bir evin içine mi bakalım, biz de gidelim gizemli eve bakalım.
Olur. Olur bak.
Tamam gerçekten çok yavaş yürüyorsun, hep arkada kalıyorsun ya. Ya biraz hızlı yürüsene Hakan, inanmıyorum sana ya. Kesin buralarda etrafta bir yerdeler ya.
Hadi hızlı ama sen de yürü.
Baksana bakalım şöyle bir etrafa. Sen görebiliyor musun burada kimseyi?
Ama nereden gittiler? Oradan mı gittiler?
Ne taraftan gidiyordu şimdi gizemli eve, ne taraftan gidiyor ya?
Buradan mı gittiler? Bu taraftan, bu taraftan.
Bu sokağa doğru mu?
Evet gel.
Hadi girelim o zaman ya. Ay, her yerde toz toprak olmuş burada ya.
Sen beni takip et.
Bakalım şöyle bir etrafta falan mı acaba? Hakan burada böyle tozlar falan uçuşuyor. Gerçekten burası da çok gizemli bir yermiş. Çok gizemli bir sokağa girdik ya. Bakalım bakalım. Ay ay. Ne oldu Hakan, ne oldu? Hakan'cığım ne oldu diyorum sana, hiç cevap vermiyorsun ya.
Ya kedi çıktı önümüze ya.
Ay karton ketin, karton keti kedisi miydi acaba o Hakan ya?
Evet onu.
Gerçekten mi? Dur bakalım, kesin burası da çok gizemli bir yere geldik ya.
Evet.
Baksana etrafa çok karanlık ve gizemli Hakan, biz niye bu sokağa geldik? Niye aydınlık sokaktan gitmedik de buradan gidiyoruz?
Ya bu yoldan gidiyor çünkü onun evine.
Ya gerçekten sadece burası mı gidiyor? Başka bir yol mu yok ya?
Şurası mıydı acaba ya?
Bizi buraya soktun ya. Baksana etrafa, şurada gece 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 çok karanlık burası Hakan ya. Ay kimse de yok bu sokakta. Hakan peki şimdi ne tarafa gideceğiz? Baksana çok garip bir yere geldik. Şimdi bir yol ayrımına geldik yine.
Dur bakayım şimdi nereden gideceğiz?
Ne tarafa doğru gideceğiz?
Ha, aşağıdan aşağıdan.
Bakalım bakalım. Ay acaba ne taraftan gitsek ya? Bu taraftan mı? Bu taraftan mı gitsek? Ha o taraftan mı gideceğiz?
Soldan soldan.
O zaman hadi Hakan hemen hızlı hızlı yürümemiz lazım, tamam mı? Gizemli eve doğru yola çıkmamız lazım Hakan ya. Sen Nilya, Nilya'ya baktın mı? Baksana Nilya uyuyacak mı?
Mila da korkuyor.
Uyuyacak mı? Uykusu geldi galiba Nilya'nın da. Baksana mik mik ötüyor ya.
Korkuyor bir de çocuk korkuyor.
<laughs> Evet. Korktu çünkü neden? Ablası kayboldu diye çok korktu.
Bak.
Gerçekten baksana aa yapıyor. Hakan şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bu gizemli eve gideceğiz ama elimizde hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Karton ket mi arıyor yoksa Hakan telefonuna baktın? Evet.
Mesaj atmış.
Ne, ne, ne diye atmış peki?
Mila'nın fotoğrafını atmış. Evdelermiş.
Gerçekten mi? Eve girmişler bile mi?
Hadi yürü çabuk. Evet.
İnanmıyorum ya.
Hadi.
O zaman daha hızlı yürümemiz lazım Hakan.
Hadi.
Çok geç kaldık galiba biz.
Evet.
Nerede nasıl şey? Anam gittim. Hemen koşa koşa gittim. Anne!
Hakan gerçekten geldik gizemli eve.
Evet geldik. Şifresi neydi bunun ya?
Şifresi neydi? Neydi bunun şifresi ya Hakan? Çabuk çabuk girmen lazım ya.
Aa, yanlış diyor.
Yanlış mı girdin ya?
Değiştirmişler şifreyi.
Hiç hatırlamıyor musun Hakan? Hiç aklında kalmadı mı yoksa şifre?
Dur dur.
İnanmıyorum sana, çabuk gir. Ya gene bulamadı, inanmıyorum sana.
Sen bak bakayım.
Çekil şuradan ya Hakan. Hiç şifreyi de yazamıyorsun, hiçbir şey de yapamıyorsun. Bak yaptım işte.
Aa tamam hadi.
Hadi Hakan çabuk çabuk. Aa, Mila'nın sesi geliyor. Aa, gerçekten göründü, kaçtı. Siz oradan çıkın da ben de buradan çıkayım. Ay bağırıp duruyor. Mila neredesin anneciğim? Mila. Ay gerçekten burası çok karanlık. Ne tarafa gittin Mila ya, seni arıyorum. Mila bağırıp durma lan. Niye bağırıyorsun? Dur dur. Mila neredesin anneciğim ya? Bu göremiyorum ki seni. Ne tarafa gitti bu kız ya? Ay Mila neredesin? Ay nefes. Mila girme o eve, girme. Girme anneciğim, girme demedim mi oraya sana?
Sen de beni mi aradın o zaman? Elinde telefon var. Kimle konuşuyorsun? Anneme hemen haber vermem lazım. Anne! Anne!
Aa bu ses nereden geliyor ya? Çocuklar aa ne yapıyorsunuz burada?
Evet, bizi adamız. Kalk adamız bebeğiz.
Aa, aa evet Mila, evden sesler geliyor. Buradan mı geliyormuş? Bakayım bakalım. Yo Mila, buradan kimseyi aramamışsınız. Evden sesler geliyor. Mila bu ses nereden geliyor? Yoksa siz içeride bir şeyler mi karıştırdınız? Bir geleyim bir bakayım bakalım. Ne, ne karıştırdınız siz burada? Nereden geliyor bu sesler ya? Allah Allah, şuna bak ya. Şuna bak, nereden geliyor bu ses? Siz evin içine kedi falan mı aldınız Mila? Bu ses nereden geliyor böyle? Kedi ile aslan, aslan kükremesi karışımı bir şey. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Evin içinde bir şey mi var? Mila yoksa karton ketten mi geliyor bu ses? Ha? Karton ketin sesi mi var evimizde ya? İnanmıyorum, sesi var evimizde gerçekten. Dur bakalım. Şu koltukların altına falan bakalım. Buralara falan mı saklandı? Mila, Nilya nereden geliyor bu ses anneciğim? Mila ne yapıyorsun Mila ya? Allah Allah, gel şu sesi aramamız lazım. Bulmamız lazım. Nereden geliyor bu ses? Yürü çabuk Nilya, yürü.
Sesi bulmamız lazım. Ben bu odaya bakmıştım ama gel bir daha bakalım bakalım Milacığım. Anneciğim buralarda olabilir mi ya? Buralara falan mı saklandı? Bu bebekten falan mı geliyor? Yo, bundan da gelmiyor. Bundan da değil. Buralarda falan mı? Ya bu ayılardan falan mı geliyor? Bu ses nereden geliyor ya? Yo, bunlardan da gelmiyor ya. Allah Allah, buralardan falan da gelmiyor. Nilya bu ses nereden geliyor? Ablan da kayboldu. Nerede? Gel gel. Gel şu dışarıya bir bakalım. Buralarda mı acaba ya bu ses? Milan, ay kapı kilitliymiş. Çok korkuttu beni. Bakayım bakalım bu ses buralarda. Mila ne yapıyorsun? Orada mıydı yoksa? Mila oraya mı sakladın? Aç kapıyı anneciğim. Burada kim var böyle? Kapı kilitli.
Anahtarım ben, ben bu kapıyı kırarım.
Açılmıyor. Kır Mila bu kapıyı. Nasıl? Kim var anneciğim orada sana? Buradan çıkmadın mı? Kim var? Bebiş çekil oradan, ablan kapıyı kıracak. Allah Allah, bir daha anneciğim, bir daha bir daha. Gel gel bebiş buraya gel. Ah. Kim var? Hii, çocuklar kaçın. Kaçın çabuk. Kaçın. Kim vardı orada ya? Kaçın çabuk. Kaçın çabuk. Ay şuradan bir gizlice bakayım. Aa, gördüm. Gördüm onu. İnanmıyorum ya. Ay bu ses bundan mı geliyormuş?
Saklanın.
Mila anneciğim kimdi bu karton ket?